Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da Türk İslam tarihinde mimariden bahsedeceğiz. Bu kısım YGS'de pek görmediğimiz bir kısım. Hatta LYS'de de pek sorulan bir şey değil. Belki gelebilir ama KPSS alan tarihte bunlar gelebilir. Bu noktada daha çok alan tarih için anlatmış olacağız. Zaten baktığımızda tamamen ezber bir bilgi var. İlk Türk İslam Devletleri'nin en önemli mimari eserleri içerisinden seçmeler yaptık. Mesela Karahanlılara baktığımızda Arap Ata Türbesi, Ayşe Bibi Türbesi, Kalan Minaresi ve Semerkant Medresesi, Timurlular'da Bibi Sultan Mescidi, Göksaray, Aksaray ve Timur Türbesi malum. Akkoyunlular'da Kutlu Bey Camii, Sultan Hasan Camii, Hoca Ahmet ve Lala Bey Camileri, Karakoyunlular'da Tebriz Gök Medrese ve Mescidi, Van Ulu Camii, İsfahan Cuma Camii. Gaznelilere baktığımızda 3. Mesut Minaresi, Zafer Kuleleri, Leşkeri Bazar, Ulu Camii, Büyük Selçuklu zaten çok meşhur Nizamiye Medreseleri, Mescid-i Cuma nerede? İsfahan, Damgan ve Kazvin'de ve Haydariye Mescidi. Yalnız şuna dikkat edin. İsfahan Cuma Camii Karakoyunluların, Mescidi Cuma Camii dediğinde yine İsfahan'da ama Büyük Selçuklu Devleti'ne ait. Harzemşahlar'da Ürgenç Törebek Camii, Ulcaytu Mehmet Türbesi ve Şahzinde Camii. Bunları tabii ki akılda tutmak çok zor. Rahatlıkla birbirlerine karışma ihtimalleri var. Bu mimari eserlerin isimlerinden cümle kurmaya çalıştım. Bilmiyorum işinize <clears throat> yarar mı? Akılda kalıcı olur mu? Sadece bir öneri şeklinde söyleyeceğiz. Mesela Karahanlıların eserlerinden Ayşe ile Arap Ata Semerkant'ta kalandır. Ayşe Bibi Arap Ata Türbesi, <clears throat> Semerkant Medresesi, Kalan Minaresi bu şekilde akılda tutulabilir. Ya da Timurlar dediğimizde Timur Bibi Sultan'a ak ve gökü gösterdi. Ak gökü gösterdi, pardon. Bu şekilde belki akılda kalıcı olur. Akkoyunlular'da Hoca Ahmet Kutlu Sultan Hasan'a Lala oldu. Bu camiler böyle akılda kalabilir. Burada yazmayı unutmuşuz. Gazneliler olacak.
Şu Gazneli oluyor. Üçüncü Mesut Bazar'da zafer kutladı. Selçuklu'da Haydar Mescid-i Cuma'da nizam sağladı. Ve Harzemşahlarla ilgili de Ulcaytu Mehmet Şahzinde çok ürgençtir şeklinde belki aklınızda kalabilir arkadaşlar. İnşallah bir faydası dokunur.
Allah Allah!
Başka bir videoda görüşmek üzere.